Seçim yasaklama gelsin, bu konuya döneceğiz ama bu maç bittikten sonra
Belli ki dönmeyeceğiz.
Ancelotti.
seçim yasaklama gelsin lütfen.
Carlo.
Carlo.
Carlo Ancelotti.
<laughs> Bu arada ilk yasaklama direkt net Fredrin.
Yani kendileri de almayacaklar demek ki. Düşünmüyorlar pek.
Fark ettin onu. <laughs> Fredrin.
Fredrin.
Fredrin. Carlo Fredrin.
Yok.
Yok.
Olmadı.
Olmadı.
Yakışmadı.
Fredrin Ancelotti.
Yok.
Yok.
Hayır.
Carlo Ancelotti.
Ancelotti oluyor gibiydi ama.
Yok.
Yok.
Carlo iyiydi.
Carlo.
Yok.
Ben İlkel
İlkel.
Fredrin'in kaç şampiyonluğu
Yıldırım
Edith gitti yine.
var?
Rahibesi ve tüm kötü
Efendim?
Fredrin'in kaç şampiyonluğu var?
tanrıların avcısıyım.
Yok.
Yok işte.
Var, nasıl yok?
Nerede var?
M L B B'de.
İşte oynandı mı şampiyonluk maçlarında? Bilmiyorum kaç tane soruyorum ben de işte.
Ya abi e, M S G'nin top hero'suydu Fredrin bu arada.
Ben yok demedim ki, kaç tane var dedim.
Evet.
Ona sormak lazım.
Fredrin'e mi? İşte yasaklı olduğu için soramıyorum.
Devam edelim biz Titan. Şey pardon, Walker yasaklama yapıyor şu anda. Sık kafana bence de. Bu maç sen otuz dakika berabersiniz bu arada. Bu karşılaşma en az otuz diyorum ben.
Yok ya, on yedide bitiririz ya.
Hiç umudum yok.
Ben diyorum ki yirmi üç otuz dokuz.
yirmi üç otuz dokuz sürmez, sürer mi ya?
Yazdım ben bunu. Benim kalem...
Bu arada Lancelot yasakladılar. Tam az önce konuşuyorduk, onu söyleyecektim. Yani Titan'ın Lancelot'u falan da çok iyiydi.
Evet, yazıyorum.
Evet.
Mesela ve bu sezon hiç oynamadı. Artı olarak Lancelot'un da kullanıldığını biliyoruz. Novaria yasaklaması bir gram şaşırtmıyor.
Zaten şaşırmadık. Hiç şaşırtmıyor.
Hiç şaşırtmıyor yani. After Dark'ın üstü oynayacaklar. Hatta After Dark'a burada bir ikinci yasaklama da atsalar ben şaşırmam.
Ben Yve'yi yasaklardım ya. Ama Valentina da oynuyor işte.
Ay o Valentin'e aynen alır. Ya bir ikinci yasaklama da atsam ben çok şaşırmam yani. Orada mantıklı olabilir. Önemli olan Slow Rush'ın neyi e, banlayacağı. Çünkü biz burada e, Baxia'nın açıkta olduğunu biliyoruz. Bruno'nun açıkta olduğunu biliyoruz.
Paquito banlayabilirdim ben nedense.
Paquito'nun aynı şekilde açıkta olduğunu biliyoruz. Bak şimdi şu an üç tane
Öyle bir geldi.
Almıyorlar ama ya.
zaten taş gibi meta var.
Ha bu burada e, Strofa almaz ya.
Strofa almaz mı?
Strofa Gloo oynar, Lap
Paquito mu almaz?
Lapı lapı oynar.
Lap oynar. Başka bir şey oynamıyor.
Tamam yani fark etmez. Kendini açık bırakmış olursun o zaman. Hiç önemli değil. Aha, Angela'yı ben az önce unuttum.
Angela gitti.
Mesela Angela aynı şekilde alınabilir. Ama Angela'yı almadılar, istemediler. Bence burada
Ben burada Yve ya da Kadita yasaklardım. Paquito'yu açık bırakırdım.
Mid artı Paquito'yu seçerdim diyorsun.
Aynen öyle. Ama Novaria'ya yasaklıyken Yve de kendilerine şans bırakmıyormuş gibi olur. Onlar zaten en güçlü ormancı Valentina'yı alacaklar. Bu sefer sen yanıt veremeyeceksin falan gibi bir ikilemde kalıyor olabilirsin. Burada yasaklanacak en mantıklı kahraman bir nişancı olabilir. Bruno gibi.
Bruno olabilir o zaman.
Evet. Çünkü çoğu zaman açık kaldığında kulak açık tercihten aldığında çok gördük.
Faramis.
Faramis.
Bir glue mu gelir Strofa'ya?
Oynuyor muydu ya Faramis?
Yok, Strofa'ya, Strofa'ya glue gelebilir işte.
Strofa alır. Alır alır. Alır alır.
O yüzden yasaklamış olabilirler.
Olabilir. Evet. O da bir ihtimal. Dün bayağı bir sıkıntı da yarattı ya Faramis bu arada.
Bruno.
Çok tat kaçırıcıydı yani.
Bayağı iyiydi, evet evet.
Hani ee, üst seviye bir oyun görmüştük orada.
Bir de yanında Florin de vardı yani o bayağı üzücü bir sahneydi <laughs> yani.
Ultiler de ultiler yani. Ultiler de ultiler.
Gelsin.
Valentina.
Valencia.
Valentina, Yve'yi de almanızı istemiyoruz dendi. Hala çekebilir bence Zeyş'ten bu arada Yiğit.
Tabii tabii çekebilir ya.
Ben bir problem olduğunu düşünmüyorum ama
Ya bence Lalia'da da iyiydi bence Zeshnen bir önceki e, günde. Zaten Glue'nun geleceği zaten şeydi yani, o Faramis yasaklamasıyla alıyoruz, haberiniz olsun.
Glue Bruno. Biz Glue alacağız. E Bruno da açık, çok net.
Bence bak bir şey söyleyeceğim. Bence Glue bu kadar erken çekil, çekilmesine gerek yoktu. Şahsi görüşüm.
Beklenebilir mi diyorsun?
Üçüncü tercihe kadar bekletebilir.
Vassa da oynuyor ama Glue.
Bence orta koridor almalarına gerek yok.
Bence rakibin ne alacağını görüp, yani şöyle Glue'un zaten netse yanda esnek oynayan adamın üzerine sallıyorum.
Tamam, aldılar. Aldılar. Okey.
Titan'ın, Suspect'in, Zeyş'in seçimlerini aynen rakibe göre yapmak istemiş olabilirler.
Paquito geldi.
Fakat bana kalsa ben de mesela Bruno Paquito'yu tercih ederim de işte dediğim gibi Paquito'yu çok da istemiyor.
Evet.
Ya bu da işte Strofa'nın günü.
Öyle de bir durum var. Yani Strofa'nın burada biraz kendini bence esnetmeye ihtiyacı var gibi gözüküyor.
Aynen. Katılıyorum. Bu arada senin, senden bir dakika tahmin alabilir miyim pikleri görmeden?
Ben on yedi falan dedim ya. Ben öyle hiç yirmi küsur gitmez.
Evet, Akai geldi Moker'dan.
on yedi on sekiz yaz bana.
İyi de performansı var. Dün Akai ile M V P de olmuştu. bir bir sekizlik bir e, performansla beraber oldukça net bir şey imza atmıştı. Yani genel olarak ben bayağı beğeniyorum ve Lunox.
Oo!
Şimdi işler değişti.
Cepten çıkanlar neler oldu?
Şimdi güzel oldu.
Bak harika oldu, neden biliyor musun?
Çok iyi oldu bu.
Lunox çok çok ağır tankların düşmanıdır ya.
Evet.
Direkt counterlıyor. Taramasıyla birlikte Akai yerde. Paquito yere gelmeyebilir.
Ama bir bir diz çöker.
Uğraştırabilir. Evet, bir diz çöktürürsün.
Şimdi aynen bu kısım önemli.
Yasaklamalar.
Özellikle taşıyıcılarını almadılar.
Khufra gitti.
Kufra yasaklamasını burada Nextria yapıyor.
Bloodsfest çok iyi zaten.
Bloodsweat'in Kufra'sına bir saygı geldi burada. Ya ben nişancıya kulakaça yasaklama atacaklarını çok düşünmüyorum. Ama gelirse de şaşırmam.
Bu arada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Lolita tercih edilemiyor.
Evet.
Yasaklı.
Aa doğru. Evet.
Onun da altını çizmek istiyorum. Ee, çünkü sürekli gördüm niye Lolita alınmıyor falan. Ee, Lolita yasaklan, yasaklanmış kahraman. Tabii yeni gelince çok değişikliğe uğradı. Kolay olmaz buraya uyum
Evet.
Ya bazen oluyor.
sağlanması.
Bazı bug'lar falan oluyor. Profesyonel arenada e, kullanılmasını
Tabii tabii. Tabii.
Olabiliyor, evet evet.
istemediğiniz. O yüzden onlar düzeltilene kadar e, karakterler belli bir süre kapanıyor.
Ah, M S C'de Grok yoktu.
Şu an kapalı durumda.
Canım Grok'um.
Evet.
Tabii canım ya.
Rock'la Helcurt yoktu.
Canım Grok'um. Helcurt, evet.
Playoff'lara kadar yasaklıydı.
Ha bak mesela Matilda'yı konuşmadık.
Matilda.
Matilda normalde hep ilk turda yasaklanıyordu. Bu sefer iki takım da açık kalmasına rağmen hiçbir şekilde eylemedi ve ilk kez neredeyse ikinci tura kalıyor.
Açık kaldı ama almadılar.
Ya çok göz önündeymiş gibi gözüküyordu ama ilk kez böyle gördük.
Burada yasaklanması gereken bir kahraman varsa o da bence Clint'tir veya Lesley'dir.
Diyorsun ya.
Çünkü bak Lesley,
Leslie bence daha iyi ya bu noktada.
Leslie olur. Clint demem. Leslie olur.
Leslie olur ama.
ben evet Lesley olabilir ama şöyle bir durum söz konusu var. Ee, Clint Bruno'yu bir tık hani erken oyunda böyle dürterse Bruno kule altından çıkamayabilir ve Irithel de olabilir bu arada.
Ama yani erken oyun oynamadıkları için.
Evet, o da doğru.
Beatrix gitti. O da
Evet.
Çok ya
çok okey.
Kulak aç seviyor.
birazcık boş ama boş değil de
Kulakaç oynuyor ama ya.
Kulak aç oynuyor diye bence o da.
ben, bence öyle düşünülmüş de olabilecek bir yasaklama olabilir.
İyi oynuyor.
Çünkü o late'e kalacak bu oyun. Akai'm var, Paquito'm var. Sen bu oyunu erken bitirmen çok çok imkansız gibi bir olay.
Şimdi bakalım. Kulakaç, Bloodsweat, Suspect ve Titan son yasaklamanın ardından neler seçecekler? Ya tabii burada net konuşmak zor. Yine çok sakin bir seçim yasaklama geçiyor. Takımlar bayağı bir düşündüler üzerine. Ben iki tarafın da tercihlerini beğendim şimdilik ilk üçte, onu söyleyeyim. Yasaklamalar da fena değildi. Yani iyi çalışılmış, iyi analiz yapılmış. Üzerine iyi bir şeyler daha kurmak gerekecek.
Kajaban'la
Tüm dünyayı ve tüm umutları yeşertmek bizim
Florin.
Dün N R X oynadı mı ya?
görevimiz.
Hayır.
Florin oynamadılar onlar.
Kaja oynadılar.
Evet.
Florin oynamadılar.
Yok mu Kadita tank? Olabilir. Yapılmayan şey değil.
Suspect. Suspect yaptı ya zaten.
Evet.
Evet işte.
Bir tane daha gelir mi? Tabii o zamanki komplarını da hatırlamak lazım.
Kırılgandı biraz sanki.
Biraz yani onun da etkisi vardı. Şu an mesela Glue falan var. Titan'a belki şöyle Titan'a belki biraz daha tank
Erken oyunda çok hasarlı olur ama.
Franco.
bir şey aldırıp aman ee, hassas bir şey aldırıp Suspect'te tank dönülebilir diyecektim.
Suspect'e alındı.
Olmadı bence.
Yo bence okey ya. Sevmedim.
Yok yok. Franco'yu ben genel olarak sevmediğim için çok böyle sıcak gelmiyor bana.
Aa.
Ya biraz risk ya.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
<laughs>
Hayata bak.
<laughs>
<laughs> Viking ya.
Elini zaten Viking bardağı.
Yani burada herhalde bir Leslie görebiliriz belki. Kulak açtan genel olarak çok tercih ediyor. Açıkta da Bloodsfest Edit açık.
Değil. Yasaklandı.
Aa doğru, ilk yasaklama.
Grock.
Yok çok tank.
Grok geldi.
Çok tank oldular.
Lunox yaşadı.
Nesli aldı. Late'e bıraktılar.
Kime vursa oynar.
Aa, güzel.
Irithel.
Irithel. Ya çok meta bu oldu ya. Bruno Bruno karşısı Irithel. İşte Irithel Irithel karşısı Bruno. Şu an full bunun üstünden dönüyor. Ee, bugünün maçları da, oyunun son maçları da. Yani ben tam aradığımı orada bulamıyorum altın koridoru eşleşmesinde.
Ben de.
Onu belirtmem lazım. Ya burada Bay Mavi'ye çok büyük yük, yük düşecek.
Çeşitlilik bayağı azaldı.
Evet. Yani bir Bruno tercihi kilitledi metayı ya. Bir şey bırakmadılar yani ortalıkta.
Ama çok güçlü ya. Çok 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 fena güçlü ya.
Evet.
Stack of stack full olunca böyle yok ediyor.
İşte biraz Irithel'i yoktan var etti. Durduk yere.
Bakalım sana son tercihin olacak. Buradaki orman tercihi çok kritik. Yani Zört de oyunda yok. Fred'in de oyunda yok. Belki Baxi olabilir. Baxi açık hala.
O kadar tanka giderler mi? Gidebilirler tabii.
Gidebilirler. Baksana Slow Rush'ta tank olmayan iki kahraman var.
Evet.
Onlarda da olabilir. Geldi.
Oo, şaşırttı.
Aa Bane.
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 Bane oynadı mı ya? Hiç hatırlamıyorum.
Pikler nasıl buldunuz?
Ee, iyi.
Hay hangi tarafı daha yakın anlamda nasıl buldunuz?
Ben kararsızım.
Yani ben de çekimser.
Ben çok kararsızım ya.
Bir takım söylemen lazım şu anda bana.
Çok kararsızım.
on beş saniyen var.
Bir takım söylemen lazım, on beş saniye var.
Hiç bu kadar kararsız kalmamıştım.
Hiç.
Sen girmek ister misin öne? Gerçekten hiç bu kadar kararsız kaldığımı hatırlamıyorum.
Yani iki takım ben de bayağı yakın gördüm ya. Bence çok iyi seçim yasaklama geçirdiler ve istedikleri e, kahramanları elde ettiler gibi geliyor bana.
Evet.
Tahminlerinizi tekrardan söyleyeyim. Sinan yirmi üç otuz dokuz demişti. E, Gitarist de on yedi on sekiz demişti. Bu iki tarafta tercihlerini yaptı. İki tarafında çok ağır tankları, e, öncüleri var. Bakalım bu karşılaşmanın sonu ne olacak? Artık sözü değerli sunucularımıza bırakıyorum. İki tarafı da başarılar diliyorum.
Teşekkürler sevgili Murano ve Slow Rush Next Rüya bir şampiyonluk mücadelesi lig aşamasının iki tane taş gibi takımı şimdi burada. Bir galibiyet için sahaya geliyorlar. Tabii kompozisyonlar kuruldu. Özellikle erken oyun ve geç oyun farklarından bahsetmiştik.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şimdi bunları hissetme ve izleme vakti.
Hepsini ez ve geç.
Sinan yine girişi yaptık. Ufak bir tempo avantajıyla başlanacak mı onu
Minyonlar doldu.
M T C Türkiye.
izliyor olacağız. M T C Türkiye logolarının yanından da geçişimizi yapıyoruz.
Evet. Çok güzel.
İki ekibe de tekrar başarılar.
Evet bakalım güçlendirmelerden başlayacaklar her zaman olduğu gibi. Burada Suspect Moker'a ufak da olsa bir rahatsızlık verdik Anca ile birlikte. Kulak açtı hızlı bir şekilde takım arkadaşının geriye düşmemesi için burada hasar olarak yardımda bulunsa da Titan e, biraz daha avantaj sahibi şu anda süre konusunda ve o değil gibi aslında. Da rakip ormanı darlayacaklar. Suspect geldi. Oo, güzel bir şekilde aslında minyonu orada çekmeyi başarıyor ama net bir iş Suspect'ten takım arkadaşının orman gayet güzel bir şekilde kolladı.
Sıfırladı, sıfırladı, sıfırladı. Yani birazcık o uğraştırdılar oradan, sabitleme var Basa'nın üzerinde. Tabii büyük ihtimalle ölmeyecek ama bir miktarda canını almak istiyorlar. Suspect tekrar şöyle bir kontrol etti orada. Çalıda birilerinin olup olmadığını Moker bekliyor. Suspect çekmek isteyecek. Moker bir yandan çalıya girip bakar mı diye bakıyorum. Suspect geldi içeri doğru. Kimde kalır? doksan dokuz.
Moker'da kaldı galiba.
doksan dokuz canı gördük. Şimdi sıfırlandı mı? Sıfırlanmış. Moker yakalayacaklar. Hemen sabitliyorlar. Duvarı vurmak isteyecekler. After Dark geldi burada Basa ile beraber oynamaya çalışıyorlar.
Bane ulti.
Moker bir can sadece. Son bir vuruş lazım. Bloodset yaklaştı. O kalkan etkili olmayacak. Titan düşerken Strofa'nın da biz burada indirildiğini görebiliriz.
Titan çıkamayacak.
Duvara çarptı ama hiçbir önemi yok. Sonrasında Deşi ile beraber uzaklaşıyor. Kulakaş Bay Mavi eşleşmesi de birazcık sert gidiyor gibi.
Aşağıda da bayağı...
Bay Mavi dönmüş.
Evet, Bay Mavi biraz daha üstünlüğü almış gibi gözüküyor burada koridor genelinde. Ee, aşağı doğru da bir oyun var. Bloodfest Zeitnen'i gördü. Duvarda gelecek. Zeitnen orada sıkıntıya düşecektir. Dehşete de düşürülüyor After Dark tarafından. Işınlanını aldılar.
Evet. Rahat indirildi. Ve After Dark Bloodset ikilisi burada beklediler pozisyonu.
Kaplumbağa geliyor.
Çok bir ekstraya girilmiyor. Yine bir çekme denemesi Suspect'ten. Kaplumbağa dikkatli olunması lazım.
Duvar iyi geldi.
Güzel bir tane burada duvar. Duvarın ardından Suspect'in üzerine doğru gidildi. Moker çok güzel dağıtmıştı içeriği. Şimdi yan tarafta iki oyuncuyu birden kıstırabilirler. Titan içeride iki K'da üç yüz elli üç canı vardı burada Kaplumbağa'nın ve Titan kaçırmıyor pençesini. O uzaklaşmaya çalışırken Strofa hayatta kalacak.
Duvar.
Zeyş'ten yetişti. Bu duvarlar çok büyük hasar verdi.
Ve Next Rüya bir oyuncusunu kaybediyor ama karşılığında iki kişiyi şu anda almış durumdalar. Bir de üzerine kaplumbağayı almışlardı. Bu pozisyon Slow Rush için hiç de iyi geçmemiş oldu. Suspect de eşiyle beraber kenara doğru çekilirken After Dark kovalayan isim de Strofa ve Next Rüya burada yedi yüz altınlık bir avantajda.
Yani Kaplumbağa'da Titan hiç hata yapmadı pençede. Güzel aldı. Sonrasındaki pozisyonda iyi toparlandı onlar tarafından. Şimdi Bay Mavi ile Kulak Aç'ın pozisyonuna bir göz atıyoruz ama burada biraz daha sakinlik mevcut. Bakalım yani yine koridor değişikliği isteyecekler mi? Kaplumbağa bu tarafa gel, e, bu tarafta. Onu da yavaş yavaş göreceğiz ama çok da büyük bir problem yok gibi gözüküyor iki oyuncu için ama sanki yani biraz daha öndeymiş gibi Bay Mavi e, tecrübe konusunda.
Aynen öyle. Pozisyon tekrar ya, duvarlar çok tatlı geliyor bu arada.
Müthiş geliyor.
Müthiş pozisyon hazırlıyor ama hasar konusunda işte birazcık problem yaşandı. O isteyen hasarlar gelmedi. Şurada da Suspect çok iyi almış yine.
Müthiş.
Yani sürekli bir Franco baskısı var. Sürekli bir gidelim birilerini bir yerlerden pozisyon dışı bırakalım baskısı var. Bay Mavi bir seviye öne geçmiş durumda şu anda. Alt koridoru deneyecekler. Burada tabii Zeyş'ten yerini göstermedi.
Yani bir problem yok. otuz saniye sonra da Kaplumbağa gelecek. Alt tarafta biraz daha kulak aç'a yakın oynuyor şu sıralarda Bloodsweats. Bay Mavi'yi görmeye çalıştım ama onlar şu anda çalıda gelebilecek bir tehdidi beklediler.
Üst tarafta bir proxy var.
Şu anlık hareketlenme olmadı.
Strofa. Strofa güzel bir yerde. Moker'ı sabitledi yerine doğru burada. Tabii Paquito birazcık daha arkada kalmış. Strofa tamamen uzaklaştırıyor. dokuz saniye kalmışken alt koridorda dörtlü bir oyun geldiğini görebiliriz. Paquito oraya yaklaştı. Hiçbir önemi yok. Strofa tek başına tanklar. Dive gelmedi. iki saniye içinde Kaplumbağa'ya yönelecekler. Tekrar kontroller var burada. Kendi taraflarına da aldılar. İkinci kaplumbağa bedava şekilde burada geldi bile.
Evet, gayet net bir iş. Onlar açısından o Suspect baskılamayı başarıyor. Ultisiyle beraber Vassa rahat bir skora dönüştürülecek Zaknen tarafından. Yani Next Rüya ufak ufak böyle farkı açmaya devam ediyor.
Hata.
iki binlik bir altın farkı şu anlık mevcut. Üçüncü Kaplumbağa ise yüz saniye sonra oyun alanında olacak. Alt tarafta Bay Mavi de kasmaya devam ediyor.
Strofa da altınlara çöktükçe çöktü yani.
Evet. Proxy'nin dibinde yine.
Aynen öyle.
Kovalasan kovalanmıyor. Garip bir karakter yani.
Bekledi burada Vaza. Yana doğru geçecek. Burada üzerine gidiyorlar.
Oo!
Titan'dan bir tane ulti kullanımı Vasa. Güzel dodge'ladı orada ultiyi. Ayak oyunlarını kazandı. Strofa kovaladı tabii yavrularıyla beraber ama önemli olan burada kuleye almak. Titan'ın da hasarı çok yüksek kuleye şu an.
Çok yüksek. Fırlayı orada güzel aldılar bu arada Vassa'dan. Vassa iyi savuşturmayı başarmıştı Bane ultiyi ve Alt tarafta böyle bir savaş olacak gibi bir izlenim var gibiydi ama After Dark şimdi orta koridoru ittirmeye gidiyor. Aynı Zahnen gibi. Şu anlık bir problem yaşamayacaklar diye hissediyorum ben. Mokur yaklaşıyor ama bir oyun istiyorlar mı? üçe iki durumda burada kule altı.
Kulakaç. Kulakaç vuruyor bu arada kuleye. Titan geldi. Zeyş'ten geldi. Suspect içlerine doğru girmek isteyebilir.
Görünmezlik.
Kule altı deneyebilecek pozisyonda değiller ama bir ayak oyunu hatasında burada Slow Rush iki oyuncusunu birden kaybedebilir. Bloodshed dikkatli olması lazım. Suspect çekmeye hazır.
Yani kancı olmadığını bildiği için bir bakmak istedi oraya.
Evet.
Duvarla şimdi de zaten yerinden haberdar oluyor. Net bir şekilde. Geçerken de görmüştür zaten.
Titan da geldi. dörde dört pozisyon. Suspect gidecek. Çalıya doğru ilerledi. Burada iki oyuncu birden üzerine doğru oynadılar. Suspect çok önde kaldı iki kulenin arasında. Bedava bir yem adeta. Bir de Zeyş'ten yakalanmıştı. Duvarla beraber Bay Mavi'yi konum dışına atarken bir skoru çekecekler. Kuleyi savunmuş olacaklar. Slow Rush için iyi bir savunma. Nexua'nın hamlesi iyi cezalandırılıyor ama Kaplumbağa şu anda geldi. İki takım da girebilecek pozisyonda değil. Strofa Vasa'yı kovalamış.
Evet ama aslında rahat. Bir problem yaşamıyor şu noktada. Kaplumbağa da geldi artık. Bakalım yani bu kaplumbağa. Oo, aşağıda zaten Bloodsweat'si yakalamış. Kulak aç. Bay Mavi'ye doğru bir oyun gelecek mi onun tarafından bilmiyorum. Bay Mavi hemen geriye doğru çekilmek istedi ve burada ekstra skor gelmeyecek. Slow Rush cephesinden Zayt'tan görüldü. After Dark iki kere kaydı ama güzel bir şekilde burada zaten ultisini kullanacak ve kulak aç.
Ay. Oh!
Kanca'nın hedefinde Suspect.
Aa, yok oldu, yok oldu. Hiç hiç beklemiyordu. Hemen bir ışından, hemen bir tane kanca. Tertemiz iş. Suspect'in baskısı çok acayip şu anda. Zeyş'ten geldi, yavaşlatıyor After Dark'a, bir vuruş daha yapması lazım ama ultiyle beraber tabii After Dark hemen geriye çekildi.
O da şimdi üste dönecek. Yani Titan sanırım orada ufak bir dans içerisinde Kaplumbağa'da. Vassa da durumu farkında, orada rahatsızlık vermeye çalışıyor ama Zahnen de oraya geldi. Vassa'yı e, oradan adeta ittiler ve burada üçüncü Kaplumbağayı da Nextru'ya alıyor. Yani evet, çok ciddi bu arada.
dört buçuk K fark var. Dakika yedi otuz. Dakika yedi otuz, dört buçuk K altın fark var. Pozisyon tekrar gelecek. İşte yani burada çalıda sanırım iki beklemiyordu Suspect. bir falan okeydi.
Evet.
Çalıdakini bulmak istiyordu ama iki kişiden öyle bir baskı artı Bay Mavi'nin duvarla dışarıda kalması e, çok arandık bir yer değildi. Şimdi bir de gidecekler, Mokur'u alacaklar.
Aldı.
Diğer tarafta Sersemleyen isim burada. Zeyş'ten oldu. Hemen bir şekilde hayatta kalıyor. Bay Mavi arka taraftan hasar vermeye çalışsa da Zeyş'leri kurtaramayacaklar. Kulakaç'tan gelen bir son bir tane vuruş var. Bu da ikide iki demek.
Suspect.
Titan yok, Zeyş'ten yok. Kaplumbağa alınmıştı ama hemen ardından bir fight daha verildi. O az önce bahsettiğimiz fark yavaş yavaş kapanıyor. Suspect canı için kaçacak. Suspect'in düşmesi demek kulenin gitmesi demek.
Oo, çok az.
Suspect düşmedi ama kule hala gidebilir.
Evet yani kule hala gidebilir. Canı çok az kaldı orada Suspect'in. Dönecek Bay Mavi. Biraz sıkıntılı olabilir. Dehşete de düşürüldü şimdi. After Dark vurmaya devam ediyor ama hayır. Yeterli olmayacak ama kulak aç kuleyi alıyor altta.
Evet.
Garip bir durum.
Yani e, iki bin iki yüzlere kadar da altın farkını kontrol altında tutmayı başarıyor. E, kapatmayı başardı Slow Rush. Gayet net bir iş ve elli saniye sonra da ilk Lord'un oyun alanına geldiğini göreceğiz. Çalılarda saklandılar. Bakalım bir oyun isteyecek mi Suspect ama üçüncü oyuncuyu da görünce bir de üstüne de Bloodsweat buraya geldi. Bir tık geriye çekilmek durumunda olduğunun farkında. Bir kule daha alacak. Burada Next Rüya kadrosu ve kule durumlarında da ikiye birlik bir üstünlüğe sahipler şu anda. Güzel bir kanca.
Aynen öyle. Ay.
Bloodsweat affedilmeyecek burada Zaknen. Güzel bir ani hasarla beraber oyuncuyu indiriyor. Titan'dan da bir ulti kullanımı geldi burada ama yani Lord öncesi çok gerekli miydi emin olamadım.
Evet. Ya After Dark da kendi aynı şekilde karşılık verdi. Şimdi yavaş yavaş pençelere bakıyorum. Moker da bekletiyor, Titan da bekletiyor. Herhangi bir kampa vesaire kullanmayacaklar. Bay Mavi yakalanmış.
Bay Mavi.
Dikkatli olunması lazım burada.
Suspect.
Vassa'ya karşı düşemez. Canını hemen yeniledi Lord'dan.
Fırla bastı bastı.
Aynen. Vassa alt koridoru ittirmeye devam ederken Bay Mavi full cana tabii ki döndü burada çalmasıyla beraber.
Resetleniyor Lord bu noktada ve şimdi o dans tekrar başlayacak gibi.
Girebilir.
Yani kulak açtı üst koridorda biraz uzakta bu bölgeye ama hızlı bir şekilde orta koridora kadar geldi.
Titan başladı. Titan başladı. Kendi taraflarına çekiyorlar. Strof olmadıklarını biliyor. Burada eritmeye oynayabilirler. Moker ay yine bir pikselden kaçan pozisyon var. Strof'un üzerine doğru gitti. Hemen bir tane sabitleme. Yan tarafta After Dark'ı da gördüler. Bu ne demek? Bu Lord'un devam etmesi demek. Titan vuruyor, oynuyor. Diğer tarafta takım arkadaşları fight'tayken Lord'u tamamen hazırladı. Şimdi iki kişi birden sabitlenmiş durumda. Vassa kaçmaya çalışırken Strof'a baskılayan isim Zage'den de kalan iki tane skor var.
Oo.
Kulokaç yok. Bloodset yok. Vassa kaçıyor. Lord on K'da ve Next Rüya için tertemiz bir pozisyon olacak bu. Titan Lord'u indirirken Moker'ın peşindeler. Titan Lord'u indirirken Vassa'nın peşindeler. Alt kule gitti.
İnanılmaz.
Yine ucundan giden bir belki de burada hook var ama Moker'ın ölmemesi için bir sebep değil bu.
İnanılmaz. Moker da gitti.
Bay Mavi ikide ikisini yapıyor. Mid tarafında After Dark ölüme çok yakın.
Yani bu işte işlerin rengini değiştirdi. After Dark'tan da bir ulti kullanımı geliyor orada. Bu şekilde kendisini kurtarmayı başaracak ama yani Lord'un gidişi, dört skor verilmesi, bunların hepsi düşündürücüydü. Kulakaç'ın bu kadar hızlı düşmesi ve e, hasarını rakip üzerine yansıtamaması büyük bir problem yarattı onlara. Titan şimdi ilk kulenin alınabilmesi adına orada ultisini kullanacak ve ikinci kuleye doğru da bir baskı oluşturuyorlar orta koridorda. Yani burada bayağı geriye düşülecek Anıl. Daha yani Lord e, aktif olmadan neredeyse iki kule alındı ortadan.
Evet.
Üstteki kule eksik, alttaki ilk kuleler eksik zaten. Ee, burada bir inhibitör ortada zorlamak isteyebilirler belki de. Çünkü yani üstü savunmaya gitmeniz burada çok mantıklı olmayacak. Üst e, ikinci kuleyi de Lord alacaktır. İçeriye kapattılar.
Sıkıntı gelebilir şimdi burada Titan.
Bassa'ya doğru bakıyor. Ve ultisiyle beraber Strofa'nın da gelişi bir skorun habercisi olabilir. Bloodsweat yalnız indirilmiş. Biz o pozisyonu tam olarak görememiştik. Mukar'ı kovalıyorlar. Bay Mavi'nin hasarı bayağı bir arttı yani. Şu anda tam istediği pozisyonda. iki sıfır altı üst taraftan Lord gelirken burada o kuleyi de denerler mi acaba?
Uf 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 yakın. Yani.
İnhibitör gelir mi tam olarak emin değilim. Yarı cana kadar indirilmişti.
Oo çektim. Mokur.
Mokur içeri girdi, dağıtmak istiyor. Suspect birazcık geriye doğru oynadı. Mid tarafında minyonlar temizlenirken alta bakmanı isteyeceğim. Çünkü Titan da o kuleye baskıyı sürekli veriyor.
Evet yani burada yine üstüne kapanmak zorunda kalıyor. Yani neredeyse dokuz binlik bir altın farkı var. Çok ciddi ve kulak aç ama yani çok iyi bir e, olay olmadı orada.
Kaynak yok ki! Aa! Counterladılar. Birbirlerini counterladılar birazcık orada ve burada o skor gelemeyecek. Moker güzel aslında sersemletmişti. Bloodsweat'ten iyi bir tane giriş geldi ama havaya kaldırsa da takım arkadaşları takip edemiyor.
Alacaklar Mokur'u.
After Dark'ın içeri gelmesi lazım.
Blastfest'e düşer.
Bloodsweat'e yardım etmesi lazım. Bloodsweat bir can. Son dokunuş Zejnen'den üst kule düşebilir. Oyun bir anda inhibitörlerle beraber ilerleyebilir. Orta taraftan minyon dalgası hala gelmedi.
Bay, Bay Mavi getiriyor.
Son bir buçuk dakikadır
Oo evinden aldı adeta Zaknen.
kaynak alamayan bir slow rush vardı. Fark şu anda on K.
Oyun bitti.
Oyun kapanıyor. Dakika on üç.
Oyun bitti oyun.
Kulak aç yerde. Mevzu ilk maçın rövanşında daha da hızlı şekilde sonuç değişmeden Next U I'ye gitti.
Yani söyleyecek fazla bir şey var mı Anıl bilmiyorum. Çünkü aslında maç önünde de olsun, günün başında da olsun hep biz e, bu konu hakkında konuştuk. Yani Slow Rush geç oyunu seviyor, geçe bırakmayı seviyor ama yani Nexia da erken oyunda çok e, agresif oynuyor, baskılı oynuyor. Slow Rush'ın buna bir şekilde bir cevap verip farkın çok ciddi e, dolaylarda açılmamasını sağlaması gerekiyordu ama bu durum gerçekleşmedi. on iki kırk biraz yani ligin kaderini belki de ligin birincisini belirleyecek bir maç için çok ama çok kısa.
Ya ben
Evet.